Yukarıda verilenlerden kaç tanesi doğrudur? Birinci ifadeye baktığımızda x'in üçe yaklaştığını görüyoruz. Buradaki mutlak değerin içine baktığımızda x üçe yaklaşırken x'e verdiğimiz değerler ikiden büyük değerler olacaktır. Böylece x eksi iki ifadesinin değeri pozitif olur. X üçe yaklaşırken x'e verdiğimiz değerler ikiden büyük olacağına göre x eksi iki pozitif olur. Pozitif sayıların da mutlak değer dışına aynen çıktığını biliyoruz. Böylece limit x üçe yaklaşırken iki x artı üç artı x eksi ikiyi mutlak değer dışına aynen çıkarırsak x eksi iki olarak yazarız. Bu limiti hesaplamak için de x yerine üç yazabiliriz. Önce toparlayalım, sonra üç yazalım. iki x artı x üç x artı üç eksi iki artı bir. O halde belirttiğimiz gibi x yerine üç yazdığımızda üç çarpı üç artı birden limitin değeri on olur ki seçenekte de on olduğu ifade edilmiş. O halde doğru. İkinci ifadeye baktığımızda x dörde yaklaşırken limit hesaplayacağız. Mutlak değerin içerisindeki ifadeye baktığımızda iki x eksi onu görüyoruz. Burada x'e beş verdiğimizde iki çarpı beş on, on eksi ondan mutlak değerin içerisi sıfır olur. X'e beşten küçük sayılar verirsek bu durumda iki ile çarptığımızda burası ondan küçük olacağı için ondan küçük olan sayıdan onu çıkardığımızda mutlak değerin içerisi negatif olacaktır. X dörde yaklaşırken x'e verdiğimiz değerler beşten küçük olacağına göre o halde mutlak değerin içerisinin negatif olacağını anlıyoruz. beşten küçük sayılar için sonucun negatif olduğunu ifade etmiştik. O halde mutlak değeri dışarıya çıkarırken mutlak değerin içerisindeki ifadeyi önüne eksi alarak dışarıya çıkarmalıyız. Böylece bir artı dört x'i aynen yazdık. Eksiyi de yazdık. Mutlak değerin içerisindeki ifadeyi dışarı çıkarırken önüne eksiyi koyduk. Eksi iki x eksi on olarak çıkardık. Eksi eksiyi artı yapabiliriz. Böylece ifadeyi düzenlediğimizde dört x, buradan da artı iki x geliyor. altı x. Burada artı bir var. Burada eksi on var. Eksi dokuz yapar. Limiti hesaplamak için de x'in yerine dört yazdığımızda altı çarpı dört eksi dokuzdan yirmi dört eksi dokuzdan limitin değeri on beş olur ki seçenekte de on beş olduğu ifade edilmiş. O halde doğru. Üçüncü ifadeye baktığımızda x ikiye sağdan yaklaşırken bu ifadenin limitini hesaplamak istiyoruz.
X ikiye sağdan yaklaşırken x'e verdiğimiz değerler ikiden büyük değerler olacaktır. Mutlak değerin içerisindeki ifadeye baktığımızda x'e iki verdiğimizde iki çarpı beş on, on eksi ondan sıfır olur. X'e ikiden büyük değerler verdiğimizde ikiden büyük bir değeri beş ile çarptığımızda burası ondan büyük olacaktır. ondan ondan büyük bir sayıyı çıkardığımızda sonuç negatif olacaktır. X'e ikiden büyük değer verdiğimiz için beş ile çarpınca ondan büyük oldu. ondan ondan büyük bir sayıyı çıkarınca sonuç negatif olur. O halde mutlak değerin içerisindeki ifade negatif olduğuna göre mutlak değer dışarısına çıkarırken önüne eksi alarak dışarıya çıkaracağız. Böylece eksi parantezinde on eksi beş x yazalım. Bölü x eksi iki. Eksiyi dağıttığımızda eksi on artı beş x olur. Onu da beş x eksi on olarak yazabiliriz. Böylece üst kısımdaki ifadeyi beş parantezine aldığımızda x eksi iki olur ki paydada da x eksi iki var. Böylece x eksi ikileri sadeleştirdiğimizde limitin değerini beş olarak elde etmiş oluruz. Seçenekte de beş olduğu ifade edilmiş. O halde üçüncü seçenek de doğru. Dördüncü seçenek x yediye soldan yaklaşırken bu ifadenin limitini hesaplamak istiyoruz. X yediye soldan yaklaşırken x'e vereceğimiz değerler yediden küçük değerler olacaktır. X'e yediden küçük değerler vermemiz durumunda x eksi yedi yani yediden küçük bu değeri yediden çıkardığımızda sonuç negatif olacaktır. O halde mutlak değer dışına mutlak değerin içindeki ifadeyi x eksi yediyi çıkarırken önüne eksi alarak çıkartmalıyız. Önüne eksi yazdığımızda eksi parantezinde x eksi yedi bölü yedi eksi x olur. Burada eksiyi dağıttığımızda eksi x artı yedi olur. Eksi x artı yedi ifadesinde sayıların yerlerini değiştirerek yazarsak yedi eksi x olur ki paydada da yedi eksi x olduğu için yedi eksi x bölü yedi eksi x bir olacağından böylece limitin değeri de bir olacaktır. Seçenekte de bir olduğu ifade edilmiş. O halde doğru. Beşinci ve son seçenekte x bire yaklaşırken limitinin değerini hesaplamak istiyoruz. X'in bire sağdan yaklaşması durumunda x'e vereceğimiz değerler birden büyük değerler olacaktır. Bu durumda x'ten yani birden büyük bir sayıdan biri çıkarmamız durumunda mutlak değerin içerisindeki ifade pozitif olacaktır. X'in bire soldan yaklaşması durumunda x'e vereceğimiz değerler birden küçük değerler olur ki bu durumda da birden küçük bir sayıdan biri çıkarmamız durumunda x eksi birin işareti negatif olacaktır. O halde x eksi bir ifadesinin işareti sağdan veya soldan yaklaşmamız durumuna göre değişmekte. Bu da mutlak değerin içerisindeki bu ifadenin dışarıya nasıl çıkacağını değiştirmektedir. O halde ayrı ayrı inceleme yapmamız gerektiğini anlıyoruz. Sağdan ve soldan ayrı inceleme yapacağız. Önce sağdan limitle başlarsak x bire sağdan yaklaşırken x eksi bir bölü mutlak değer içerisinde x eksi bir. Belirttiğimiz gibi x bire sağdan yaklaşırken x'e verdiğimiz değerler birden büyük olacağı için birden büyük bir sayıdan biri çıkarmamız durumunda mutlak değerin içerisi pozitif olur. Bu durumda da mutlak değerin içerisindeki sayı dışarıya aynen çıkar. Böylece x eksi bir bölü x eksi bir bir olacağına göre limitin değeri de bir olmuş olur. Şimdi soldan yaklaştığımızda x eksi bir bölü mutlak değer içerisinde x eksi bir. Bu durumda x'e vereceğimiz değerlerin birden küçük değerler olduğunu, böylece bu değerleri birden çıkarmamız durumunda da sonucun negatif olacağını ifade etmiştik. O halde mutlak değerin içerisindeki sayı dışarıya çıkarken önüne eksi alarak dışarıya çıkmalı. Eksi parantezinde x eksi bir ki burada x eksi birleri sadeleştirdiğimizde eksi bir kalır. Böylece de soldan limitin değeri de eksi bir olur. Böylece baktığımızda sağdan limitin değeri bir, soldan limitin değeri eksi bir. Yani sağ ve sol limit birbirinden farklı olduğundan bu ifadenin bir noktasında limitinin olmadığını anlıyoruz. Seçenekte de limitin olmadığı ifade edilmiş. O halde beşinci seçenekte doğru. Böylece seçeneklerin tamamı yani beş tanesi doğru olmuş oldu. F reel sayılardan reel sayılara fonksiyonun grafiği aşağıda verilmiştir. G fonksiyonu ise her x bir reel sayısı için biçiminde tanımlanıyor. Buna göre G bileşke F bir değeri kaçtır? G bileşke F biri G içinde F bir olarak yazabileceğimizi biliyoruz. F fonksiyonunun grafiğine gittiğimizde buradaki noktaya baktığımızda bu nokta fonksiyonun bir noktası, fonksiyona ait bir nokta ve koordinatlar x ekseni üzerinde olduğuna göre bire sıfır olur. Böylece f fonksiyonunun biri sıfıra eşlediğini anlıyoruz. O halde f birin değeri sıfırdır. Böylece bu ifadede g sıfır olur. G sıfır için de g fonksiyonunun tanımına gittiğimizde burada x bir yerine sıfır yazarsak o halde burası f sıfır artı limit x sıfıra sağdan yaklaşırken fx olur. Evet, böylece g sıfırı yazmış olduk. F sıfırı ve bu limiti hesaplamalıyız. F sıfır için yine f fonksiyonunun grafiğine gittiğimizde bu nokta f fonksiyonunun grafiğine ait ve noktanın koordinatları burası iki olduğuna göre sıfıra iki olur.
O halde f fonksiyonunun sıfırı ikiye eşlediğini anlıyoruz. O halde f sıfırın değeri ikidir. Burası iki oldu. Artı. Şimdi limite bakalım. X sıfıra sağdan yaklaşırken f fonksiyonu limitini elde etmeye çalışacağız. Grafiğe gidelim. Sıfıra sağdan yaklaşırken buradan başladığımızda grafik yukarıda olduğu için yukarı gittik. Buradan değerin iki olduğunu görüyoruz. Biz yaklaştığımızda yine değer iki. Bu aralıkta fonksiyon sabit. Dolayısıyla bütün x değerlerini ikiye eşliyor. O halde limitin de iki olduğunu anlıyoruz. Böylece iki artı ikiden g bileşke f birin değerini dört olarak elde ederiz. Limitinin değeri kaçtır? Sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant fonksiyonlarında herhangi bir noktada limit hesabı yapmak istediğimizde o noktayı fonksiyonda yerine yazabiliriz. Bununla birlikte tanjantın ve kotanjantın tanımsız olduğu yerlere de dikkat etmeliyiz. K tam sayı olmak üzere pi bölü iki artı k pi değerlerinde tanjant tanımsız oluyor. Kotanjantta k yine tam sayı olmak üzere k pi değerlerinde tanımsız oluyor. Bize sorulan limite baktığımızda x yerine pi bölü altı yazdığımızda burası kosinüs iki çarpı pi bölü altı olur. iki ile altıyı sadeleştirdiğimizde burası pi bölü üç olur. Böylece kosinüs pi bölü üçün değeri de yüz seksen bölü üçten açımız altmış derece olunca bir bölü iki olur. Kosinüs altmış bir bölü iki. Limitinin değeri kaçtır? Pi bölü dört noktasında limit arıyoruz. X yerine pi bölü dört yazdığımızda kosinüs pi bölü dört eksi sinüs iki çarpı pi bölü dört bölü pi bölü dört olur. Pi bölü dört yüz seksen bölü dörtten kırk beş derece olur ve kosinüs kırk beşin değerinin kök iki bölü iki olduğunu biliyoruz. Eksi, burada iki ile dördü sadeleştirdiğimizde pi bölü iki olur ki bunun da doksan derece olduğunu biliyoruz. Ve sinüs doksanın değeri de bir bölü pi bölü dört. Burada payda eşitlediğimizde kök iki eksi iki bölü iki olur. Bölü pi bölü dört. iki ile dördü sadeleştirebiliriz. iki olur. Ters çevirip çarptığımızda iki ile kök iki eksi ikiyi çarparız ki bu iki kök iki eksi dört olur. Bölü payda da pi olur. iki kök iki eksi dört bölü pi limitin değeri olur.
Limitinin değeri kaçtır? Limiti hesaplamak için y yerine x yazdığımızda üst taraf sinüs x eksi kosinüs x, alt tarafta kosinüs x eksi sinüs x olur. Sinüs x eksi kosinüs x ile kosinüs x eksi sinüs x birbirinin zıt işaretlisi ve mutlak değerce eşit iki sayıdır. Dolayısıyla bu sayıları sadeleştirdiğimizde geride bir eksi bir kalacaktır diyebiliriz. Böylece limitin değeri eksi bir olur. Limitinin değeri kaçtır? Pi bölü dört noktasında limit arıyoruz. X yerine pi bölü dört yazdığımızda kök iki çarpı sinüs pi bölü dört ki pi bölü dördün kırk beş derece olduğunu biliyoruz. O şekilde yazalım. Sinüs kırk beş eksi kosinüs pi bölü on iki yüz seksen bölü on ikiden on beş derece olur. X'in yerine de kırk beş derece yazdığımızı düşündüğümüzde burası kırk beş artı on beşten altmış derece olur. Kosinüs altmış derece bölü payda da iki çarpı tanjant kırk beş derece. Sinüs kırk beşin değerinin kök iki bölü iki veya bir bölü kök iki olduğunu biliyoruz. bir bölü kök ikiyi kullanalım. Eksi kosinüs altmışın değeri bir bölü iki ve tanjant kırk beşin değerinin de bir olduğunu biliyoruz. Böylece payda da iki çarpı bir oldu. Burada kök ikileri sadeleştirebiliriz. Geride bir eksi bir bölü iki kalır. Payda da iki çarpı birden iki oldu. Üst taraf bir bölü iki bölü ikiden limitin değeri bir bölü dört olur.